Ve yine İstanbul Kağıthane'de dik yokuşta freni arıza yapan kamyonetin kontrolden çıkarak park halindeki iki araca çarptığı kazanın da görüntüleri ortaya çıktı. Bakacağız şimdi. Kaldırımı aşarak duvarı ve korkulukları yıkan o kamyonetle çarptığı aracın devrilerek yan yattığı kaza mahalleyi savaş alanına çevirdi çünkü.
İstanbul'da kamyonet dehşeti. Kontrolden çıkan araç mahalleyi savaş alanına çevirdi. Kağıthane'de dik bir yokuştan inen kamyonetin fren sistemi arıza yapınca ortalık savaş alanına döndü. Kamyonetin önünde seyreden bu aracın sürücüsü hızlanarak ondan kaçabildi. Ama diğer araç sürücüleri çaresizdi. Park halindeki iki araca çarpan kamyonet onları sürükledi. Kaldırımdaki duvarı da yıktıktan sonra demir korkulukları kırarak devirdi. O anlarda kaldırımda yürüyen bir yaya kamyonetin altında kalmaktan kıl payı kurtuldu. Şoför kamyonetin içinde sıkışırken olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Şoför kapısı apartman boşluğunda kaldığı için itfaiye ekipleri kamyoneti halatlarla bağlayarak doğrultmaya çalıştı. Şoför kapısı açıldıktan sonra sürücü sıkıştığı yerden çıkartılarak sedyeye yerleştirildi. Yaralı sürücü kaldırıldı, hastanede tedavi altına alınırken 2 ay öncesine ait bu kazanın görüntüleri yeni ortaya çıktı.